Ben hiç görmedim.
Kalmamaya çalıştı. Elini hızlandırdı.
Gizem'in, İlayda'nın ne zaman attığını...
Ne zaman ne yapması gerektiğini öğrendi.
Ne...
Her şeyini öğrendi.
Bir gün yemeğe kızarmamıştı. Dedi ki İlayda'yla aynı zamanda attık dedi.
Ha, bu mudur yani?
Yemeğe, yemeğe dedi fırına. Nasıl kızarmaz dedi.
Bu mudur?
Onu belirtmek istedi Gizem.
Yani bu ne oluyor?
Tabii tabii çevir.
Ondan mı öğrenmiş oluyor?
Onu bekle, onu bekliyordu. Tabii ki ondan öğrenmiş oluyor.
Ay ne alakası var Gülcan Hanım ya?
Ona bakarak yapmış oluyor. Birebir benzetmeye çalışıyor.
Yapmayın Allah aşkına.
İlayda'ya ne kadar benzetirsem İlayda'nın yemekleri gerçekten güzel oluyordu.
Demek ki insan... Bak bak. Niye? Demek ki insan bilezik kazanamayınca çeneye vuruyormuş.
Ha, öyle mi?
Bayağı güzel açılmışsınız.
Ay yazık.
Hani diyorsunuz ya ben siz varken konuşmaya hak yoktu.
Çok üzüldüm halinize. Çok üzüldüm.
Yani fırsat yoktu.
Evet, evet.
Evet.
Buyurun siz şimdi bol bol konuşun siz.
Yo ben sizden sonra şey oldum.
Ne oldu?
Açıldım.
Aa, çok iyi.
Açıldım evet gerçekten.
Demek ki bir şeyler katabilmişim size.
Aynen katmışsınız. Aynen. Aynen.
Katabilmişim size.
Ben de Gizem gibi siz izleye izleye öğrendim demek ki.
E demek ki o zaman kınamamak lazım.
Aynen. İşte kınamıyorum. Ama diyorum ki kınamıyorum.
Demek ki o zaman kınamamak lazım.
Ben çok konuşuyorum olabilir. Ama Gizem de İlayda ile yarışıyor.
Yani siz itiraf ediyorsunuz benden öğrendiğiniz.
Bir de Gülcan Hanım'ın bizim üstümüze gelmesinin sebebi bilezikleri almamız.
Siz, sizden öğrendim evet.
İşte onu diyorum, böyle bir çeneye vurmuş.
Şimdiye kadar Gizem hep yemekleri biliyordu.
Niye alaka?
Bilezikleri alınca bilezik şeyden yemekten anlamıyor oldu.
Niye biz kaç haftadır buradayız? Kaç defa bilezikler gitti? Niye size konuşayım ki? Daha önce de gitti.
Yok işte Gizem'in almasına tahammül edemediniz.
Niye, niye öyle yorumluyorsun? Yanlış bir yorum kullanıyorsunuz.
Bence de ikisinin modu da gayet düşük.
Olay Gizem'le şey değil ki.
Düştü düştü.
Daha önce de bilezik kazanamadığımız haftalar, modumuzun düştüğü haftalar oldu.
İnşallah bu hafta da biz alırız. Bunlar iyice düşer.
İnşallah.
Sonra yine
İnşallah.
İnşallah biz alırız.
devam ettik. İyi, inşallah hepiniz alın yani.
İnşallah.
Ha, ama hak ederek alın.
Geçen hafta size uğur getirdik. Bu hafta biz alacağız.
Hakkını vererek alın.
Bu hafta da bize uğur getirsiniz inşallah.
İnşallah.
İlayda bakalım neyi bahane edip ağlayacak. Dikkat edelim arkadaşlar, bakalım.
Ağlar mı?
Edin edin, dikkat edin
Ağlar, ağlar mı
Dikkat
bakalım neyi yap.
ağlar.
edelim.
Evet haklısınız. Kaşla göz arasında Semra Hanım ile Nurten Hanım kanka oldular. İlayda'ya düşürmeye, bizim üzerimize yürümeye çalışıyorlar. İstediklerinizi yapın, istediğinizi söyleyin. Biz ne yaptığımızı ne söyleyeceğimizi de biliyoruz.
Yemeğimize odaklanacağız, bilezikleri alacağız. Biz öyle yaptık. Siz de öyle yapın.
İnşallah.
Bak nasıl alacaksınız.
İnşallah, aynen öyle.
Hoş geldiniz.
Hoş, bulduk.
Hoş geldiniz Onur Bey.
Nasılsınız gelinler?
İyiyiz Onur Bey.
İyi misiniz?
İyiyiz. İyiyiz.
Aysun'cum nasılsın? İyi misin?
Ay, Aysun.
Aman aman. Bu Aysun var ya, sen yokken kaç kere ben bunu gerçek zannettim. Bir çarptım bir kere.
Benim, ben korktum, hatırlıyor musunuz?
Özür diledim, omzuna çarptım, pardon.
Ya.
Ba bayağı, bayağı yani.
Çok
Şimdi kayınvalidelerim, perdeyi kapıyorum.
Ya bilezik alırız ya gideriz. Hiç umurumda değil.
Ha, öyle, o da öyle.
Ağlaya ağlaya belki kazanırsın.
Bundan sonra Gizem'e puan yok. Ambargo.
Gizem'le ben ikimiz, sen tek. Bundan sonra böyle.
Vallahi ikiniz bile yetmez.
Gizem, İlayda'yı taklit mi ediyorsun?
Gülcan teyze bana her bir verdiğinde ya Gizem keşke sana bir gelmeseydi diyordu. Bilezikler olduktan sonra ne oldu bunu soruyorum.
Çeyrek altının sahibi olan gelini...
Efendim nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Hayırlı haftalarınız olsun inşallah.
Sağ olun.
Hep böyle güler yüzlü olun.
Sağ olun.
İnşallah hep beraber.
Sağlıkla, saatle inşallah.
Hep beraber.
Ha.
Amin cümlemiz.
İnşallah. Vallahi turuncularda şey vardı, hatırlar mısın Semra teyze? Susam Sokağı. Orada minik kuş vardı.
Seyrederdik önceden. <laughs> Turuncu.
Böyle turuncu.
Pek de minik kuş değilim Onur Bey.
Çok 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 severdim. Vallahi çok çok severdim onu ben küçükken.
Anam, Onur Bey de beni Susam Sokağı'ndaki minik kuşa benzetmiş. Tam da buldum minik kuşu. Kocaman bir minik kuş Onur Bey.
Şimdi efendim ben tadıma gidiyorum. Daha doğrusu süreyi bitireyim. Önce ben tadacağım. Tadımda görüşürüz.
Oldu
Haydi
Görüşmek üzere.
efendim.
efendim, iyi
Teşekkür
Hoşça
sohbetler.
ederiz. Sağ olun.
kalın.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Olmasın laf söz, kıskandınız kayınbabamı. Artık bakalım bu sefer ne konuşacaksınız merak ediyorum. Bir hayırlı olsun derseniz sevinirim. Ay, Nurcancığım.
Hayırlı olsun canım.
Ay kayınvalideciğim, Semra teyzeciğimle resmin gelmiş.
Teşekkür ederim tatlım.
Vallahi sevindim, ne yalan söyleyeyim.
Nurcan ya benim bir şey dikkatimi çekti. Senin elinde oje mi var?
Hayır.
Ama parlıyor tırnakların.
Tırnaklarımı parlatmış olamaz mıyım?
E oje olmuyor mu o tırnaklarını parlatınca?
Hayır.
Ne olmuş oluyor? Parlatıcı.
Tırnakları parlatan bir e, şey malzeme de var parlak görünsün diye ama oje olarak adlandırılmıyor benim bildiğim.
Tırnakları parlatan... Aa! Tırnakları boyayınca da o zaman...
Ne diye adlandırılıyor pardon?
Mesela ben yarın bir kırmızı oje sürüp gelsem bu senin için sadece tırnaklara kırmızı renk katan bir boya falan mı olacak?
Ya benim tırnaklarım herkese dert oldu. Oje yok, yok, yok. Bunlar oje değil. Yalnız sen yokken Gizem seni çok e, andı, maketinle oynadı, öptü. Ama şu an aynı samimiyeti ben görmüyorum.
Yemek yapıyoruz.
Yemek yapıyor kız, ne yapsın?
Çünkü daha önce de samimi değillerdi.
Gelip beni mi öpsün?
Bunu yüz kez söyledim, yine
Hayret bir şeysin ya.
Alakası
Hayır yani
söylüyorum.
yok.
ben geldim diye mi yaptın acaba Gizem onu?
İzleyenler de görecek. Hiçbir zaman atışmadık.
Aysun'u seviyorum, Aysun'u öpmeler.
Ay canım kendim. Kızlar görüyorsunuz. Artık iki kişiyiz. İki tane Aysun'uz. Görüyorsunuz değil mi?
Ne kadar benzemiş değil mi?
Ya biriyle baş edemiyordunuz. Alın size iki tane birden.
Biriyle baş edemiyor muyduk? Allah aşkına sanki ellerinde yüzükler, kolunda bilezikler var.
Evet, biriyle baş edemiyordunuz. Alın size iki tane birden.
Biz de baş edemiyorduk.
İki tane birden Aysun. Şöyle bir yürüyeyim, gezeyim.
Yürü yürü bir podyumda. Hep yürümeni taklit ettik.
Yürüyorum tatlım ama bir yandan da yemeğime odaklanıyorum şu an. Çünkü sosumu koymam lazım.
Nurcancığım ne yaptın? Yetiştirdin mi?
Yetiştirdim.
Oh, eline sağlık.
Sanırım bir problem yok.
Ay vallahi hanımlar böyle bir yavaşlamışsınız, bir sakinleşmişsiniz.
Evet, bugün şöyle bir rehavet çöktü üstümüze.
Ne olmuş size ben yokken ya? Ne
Evet,
Pazartesi sendromu.
oldu Gülcan Hanım?
sendrom.
Ne oldu Semra Hanım?
Aslında daha ayık olmamız lazım ama.
Eski havayı bu, bulamadım. Hadi Muazzez Hanım
Yok iyiyiz biz.
İyiyiz.
yeni.
He?
Evet.
O beni tanı tanımıyor, ben onu tanımıyorum ama siz böyle bir değişik olmuşsunuz.
Yok yok, gayet iyiyiz.
Hele Gülcan Hanım.
Belki size öyle geldi güzelim.
Evet.
Hayır hayır hele Gülcan Hanım.
Nasıl olmuşum?
Böyle bir bilmiyorum modunuz düşük, moraliniz bozuk.
Aynıydım. Yok, modum aynısı.
Yok yok, bu hafta daha da
Nurten Hanım
Yok, çok
iyi
acaba sizin
iyiyim.
gördüm.
geldiğinize mi bozuldu Gülcan Hanım?
Neye bozulacağım?
Zannetmiyorum.
Bunların geldiğine mi? Nurten Hanımların geldiğine mi?
Aa, yok, niye? Yok, hiç bozulmadım, yok.
Acaba sen mi bozuldun Semra Hanımcığım?
Ee, ne kadar atışsam da şey de yapsam ki atışmayı sevmem.
Yok bozulmaz. Ben ona asla inanmak
Ben öyle mi acaba dedim.
Aynen öyle bir şey yapmam.
istemiyorum. Bozulmaz da altınları kaybettiğine çok üzülmüş olabilir.
Yok, üzülmedim. Daha önce de kaybettik ama böyle söyleme Nurten Hanım.
Ama niye böyle?
Daha önce de kaybediyorduk. Siz biliyorsunuz yani sizden.
Valla ben geldiğimden beri kazanıyordunuz.
Sizden önce de vardık. Gene kaybediyorduk.
Ondan öncekisini ben izledim ama beni ilgilendirmez.
Her hafta kazanmıyorduk ki. Her hafta mı kazandık? Hayır.
Zeynep varken kazanamadınız.
Zeynep kazanıyordu. Ben kazandım. Sonra Ezgi vardı. Ezgi kazandı.
Hı?
Başka kim vardı hatırlayamıyorum.
Yani Gülcan Hanım biz gittikten sonra kazandınız.
Hani
Ben içeride de ilk girişte söyledim.
ya öyle denk geldi Nurten Hanım.
Bir saniye bitireyim, çok özür dilerim.
Ha pardon tabii.
Ee, içeride de söyledim. Ben çok yüksek puanlar verdim Gülçe'ye, e, İlayda'ya.
İlayda'ya.
Hani biliyorsun gelinimin yakasından aldım resmen ona taktım. Aldım ona taktım. Ee, bilezikte de bu etkili oldu tabii.
Tabii ki.
Biz gittikten sonra demek ki İlayda'ya puan veren olmamış.
Siz ne kadar şanslı gelmişsiniz değil mi?
Aslında şanssız gelmişim. Biz gidince bilezikler alamamış. Onun öncesinde şunu demeye çalışıyorum Muazzez Hanım. Sanki biraz benim sayemde mi almış? Biz olduğumuz sürece aldığı bilezikler ve altınlar.
Demek ki damak tadınız İlayda'nın yaptığı yemeklere daha uygunmuş.
Şimdi Aysun'la benziyordu yemekleri. Sonra zaten sürekli yapa yapa seçemiyorsunuz. Öyle zamanlar oldu ki tabakları seçemedik, öyle değil mi? Bir
Doğru.
Tabii tabii çok benziyor.
vermek zorunda olduğumuz için verdim.
Amaç gelinimizi bulmak ama uymuyor
Tabii.
Gerçi Gülcan
damak
Tabii.
Hanım benim gelinden öğrendi.
tadımız.
Sizin gelinler yemek yapmasın aynı onun gibi yapıyor diyor dese de alıştı
Tabii tabii.
Yo, ben
çocuklar.
Tabii.
Aysun'a demedim bunu.
He.
Gizem'e söyledim direkt.
E işte bizim gelinden için.
Size söyledim. Çünkü kendisi öyle söyledi. Onun söylediğini aynı şekilde söylüyor. Siz söylerken kabul ediyorsunuz. Ben söyleyince kabul etmiyorsunuz.
Ama ben de izah ediyorum, anlamıyorsunuz siz de.
Hadi Nurcan dök.
Ama sosun biraz daha pişmesi lazım ya.
Aşkım olsun, süre kalmadı.
Aşkı.
Çıkartıyorum bak, söylüyorum.
Nurcan.
Ama biraz daha kalsaydı.
Nurcan.
Olsun olsun dök. Üç dakika kaldı hadi.
Gizem. İlayda ne yapıyor?
Çabuk çabuk.
Birazcık daha pişsin sos ama
Soğutma.
Gizem.
ya.
Aşkım ne yapalım dök.
Geliyorum hemen.
Kaçırıyorsun.
Tavayla dök aşkım, bitmez o. Hadi.
Nurcan.
Efendim?
İlayda'nın aşkı. Tavayla dök.
Nurcan sen de biri yardım etmeden, biri yardım etmeden bir
Lafın gelişi söylediğini anlamadınız mı? Yani.
Ne yaptığını görmedin.
yetiştir ya. İlayda şu an, İlayda
Gitti fırını açtı, tepsiye aldı koydu. Hadi aşkım, hadi dök.
sebebi şu, sebebi şu. İyilik meleği gibi gözükmeye çalışıyor. İnsanlar onun nasıl bir insan olduğunu anladılar. Korkuyor tepkilerden.
Teşekkür ederim.
Ya yine dayanamadım. Nurcan çünkü unuttu galiba atmayı sosunu. Yani gittim dedim yani üç dakika kaldı. Atsana. Daha önce atman gerekiyordu bunu.
Yani bu yardım mı gelip de fırına koyması?
Bu yardım değil, bu direkt İlayda'nın yapması.
Sonuçta ben...
Ben buradan puan kesilmesini rica ediyorum.
Hayır, sonuçta yemeğimi yetiştirdim, fırına koyması bir
O zaman ben de
Daha
yardım değil.
Gizem'den rica etseydim.
Aysun sen burada yoktun. Elif'in yemeklerini yaptı. Ee, şey,
Görüyorum zaten.
sen de Nurcan'ın aynısını yapmadın mı geçen hafta?
Nurcan bana dedi ki gelebilir misin dedi.
Ama yemeğimi yapmadı ki.
Sosumu dökebilir misin dedi. Tabii ki dedim. Gittim yardımcı oldum.
Aşkım bak üç dakika kalmış, kız süreyi görmedi.
Kimse kimsenin yemeğine
Heyecandan görmedi.
Evet.
müdahale edemez.
Süreyi görmedim, yardım etti.
Tamam mı?
Ayrıca yemeğimi ben yapmıştım, sadece fırına koydu.
Yardım etti, açtı fırını, çıkardı, koydu. Hadi dök aşkım, dök aşkım. Bu nedir ya?
Sana ne?
Neden kıskanıyor musunuz acaba?
Sen ne kadar değişmişsin İlayda ya.
Ya ne yapayım, kızın e, yapmasını istiyorum.
Görmeyeli bayağı bir ilginç olmuş.
Nurcan geride kalsa çıkaramasa hoşuna mı gidecek?
Bence hoşuna gidecek
Senin
Bence de
yani.
hoşuna gider.
hoşuna gidecek.
Senin niye hoşuna gitmiyor?
Çok.
Ay resmen oynuyorsun şu an.
Senin neden hoşuna gitmiyor? Senin rakibin değil mi o?
Siz, siz orada yürüyorsunuz, biz bir şey söyledik mi size?
Hani ben o masadayken deliriyordun.
E sen de bitir yemeğini yürü.
Aysun yanlış yaptı. İki puan gitsin.
Tamam da ben yürüyüşte...
Yanlış yapsın bırak iki puanı gitsin. Sana ne?
Sana ne?
Ee, seni ilgilendirmiyor canım.
Evet dinliyorum. Evet. Hadi. Cevap yok.
Ee, senin eğlenmeni istiyorum.
Teşekkürler.
Belki Nurcan'ın gitmesini istemiyorum.
Nurcan senin dişine göre bir rakip değil çünkü.
Yo gayet.
Rakip değil.
Ee, bence sen yapamıyorsun.
Yapamıyor kız, bırak. İki puanı gitsin.
Sen ne zaman yemek yaptın Aysun?
İki puanı gitsin.
Sen burada yürümek dışında ne yaptın?
Yemek yaptığım zamanları şöyle dizdim şuraya.
Aşkım, Aysun o altınların kaç tanesini acaba kurradan kazandın?
Anladın mı?
Kurra değildir de kuradır.
Kura değil o canım. Kura öncelikle.
Tamam kurra, aynı şey.
<laughs> Tamam mı?
Kurra.
Ee, sanıyorum bir tanesine.
Bazı insanlar R'ye farklı basabilir.
Sanıyorum bir tanesini kurada kazandım.
Bir tane mi?
Zaten bir tanesini kurada kazandım. İki kere seninle kuraya girdik. Şimdi baştan bana anlattırma. Birinde ben, diğerinde sen kazandın.
Kaç kere girdin?
Olabilir şans yüzde elli yüzde elli.
Kaç kere? Sadece bir kere mi kazandın? Emin misin? İyi düşün.
Kurada bir kere kazandım. Bir kere çıktı bana.
Tamam yani haftalardır buradasın. Şurada yani böyle e, kızarıyorsun, bozarıyorsun, yemek yapamıyorsun. Sen iyi bir rakip değilsin ki.
Sen nasıl bir algı yaratmaya çalışıyorsun?
Nurcan senden çok çok iyi rakip.
Ben farkındayım. Ama uğraşma benimle.
Geç bunları.
Benimle uğraşma.
Uğraşırım canım.
Yapamıyorsun da yapamıyorsun.
Ne yaptın?
Bırak, yapamayacak olan insan orada bırak. Yapamasın.
Nereden biliyorsun benim yapamadığımı?
Yapamadın.
on, dokuz,
Nereden biliyorsun?
Yapamadın.
Yaptım, yaptım.
sekiz, yedi, altı, beş, dört,
Ya of hadi.
Nurcan çıkar.
üç, iki, bir. Süremiz bitti. Fırınlardan çıkaralım. Nurcan, çıkarıyor musun?
Efendim, çıkardım.
Çıkardın mı? Aysun, göremiyorum sizi o yüzden.
Çıkardım. Çıkardım Onur Bey.
Örtülerimizi de örttük.
Örtü mü örtelim üstüne?
Örtülerimizi de örtelim. O zaman gelinler sizi dışarı alabilirim. Haydi buyurun. Fırınlarınızı kapattınız mı? Pardon.
Kapattık.
Kapattık.
Ha iyi. Yakmayın vallahi stüdyoyu. Allah korusun. Efendim gelinlerimiz yemeklerini yaptılar.